Sanat camiası ve iş dünyasının kalbi İstanbul'da attı. Mustafa Şener'in sahibi olduğu H Grubun özel gecesine ünlüler akın etti. Mehmet Ali Erbil, Yavuz Bingöl, Mustafa Topaloğlu esprileriyle sevenlerini çok güldürecek.
Siz neredeydiniz o ara?
Ee,
Tamam, anladım.
dayım,
Mehmet Ali Erbil TikTok'tan ne kadar kazanıyor açıkladı.
Onlar sanki benim mali danışmanım da çok iyi biliyorlar.
Mehmet Ali Erbil uzun zaman sonra ilk kez sahneye çıktı.
Ne de güzel kaşların var.
Geçtiğimiz aylarda annesinin vefatının ardından ilk kez sahneye çıkan Yavuz Bingöl ise hangi sevilen şarkılarını söyledi? Ebru Yaşar'ın sahnesine çıkan Cengiz İmren geceye nasıl damga vurdu? Mali, Yavuz Bingöl ve Mustafa Topaloğlu zor buluşacak bu üçlü esprileriyle geceye damgasını vurdu.
Bak.
Konservatuvara girdiğim yıl Mehmet Ali abi mezun oluyordu. bin dokuz yüz yetmiş altı Ankara Devlet Konservatuvarı.
Ya düşün. O girdiğinde ben çıkıyordum. <laughs>
Mali Mustafa Topaloğlu'na yüklendi.
Siz neredeydiniz o ara?
e,
Tamam, anladım.
dayım,
Topaloğlu ve Mehmet Ali Erbil akraba mı çıktı?
Mehmet Ali benim dayımdır. Ee, e, tabii tabii.
Dayı.
Akrabayız biz.
Şu şeyi anlatsana.
Ne?
<laughs>
<laughs>
Yavuz Bingöl gecenin sahibine selam çakıyor.
Aşk grubun evet, Egemen'e de buradan çok selamlar kardeşime. Biz burada şu anda bu, buradayız, görevimizi de yapıyoruz, bir haberi olsun.
Gelelim merak edilenlere. Mehmet Ali Erbil yayınlar yaptığı TikTok platformundan ne kadar kazanıyor? Köşeyi döndü mü?
Ortalık karıştı.
Oradan, oradan oyalanıyoruz. Yeter ki Ukrayna'dan buğdaylar gelsin. <laughs>
Gerçekten bu hani dedi böyle paralar falan var mı?
Öyle paralar yok ya. Yok yok canım, olur mu ya? Onlar sanki benim mali danışmanım da çok iyi biliyorlar.
Evet abi.
<laughs> Yok yok.
Mehmet Ali Bey ama kızınıza araba aldığını söylenmişti. Kaçamak konuştu.
Ee, kızım artık kaç yaşına geldi, almayayım mı yani bir baba olarak?
Bakın Mali'nin kazandığı paraların muhasebesi kimdeymiş?
Muhasebeyi ben tutuyorum ya.
Şimdi de Mustafa Topaloğlu'nun para konusundaki felsefik konuşmasına geliyoruz.
Paralar bir, bir dolaşıyor abi. Ya senden çıkıyor bana geliyor, benden çıkıyor ona gidiyor. Yani kim nereye girdi ne kadar çıktığı belli değil. Vallahi billahi.
Yeter ki istihdam olsun.
Topaloğlu'nun Eminem şarkısı akıllara geldi. Rekor hala ondaymış.
Vallahi
O, o normal rakamı.
Bir de bunun o dönem o dönemler korsan çok yaygındı.
İllegali var değil mi?
En az bir beş katı on katı da korsan rakamı koyacağım.
Korsan tabii. Ben şimdi
Yavuz Bingöl isyan etti.
Bizim başımızı belaya soktu abi. Bir parça bir düğünde altı saatlik düğünde kaç kere çalınabilir?
bu kadar mı istenir değil mi?
yirmi kere çalıyorduk, artık kavga ediyorduk düğün sahibiyle. Yemin ederim kardeşim yeter oy oy Emine oy oy Emine. yirmi kere çalıyorduk gerçekten, emin ol.
Geçiyoruz uzun zaman sonra ilk defa sahneye çıkan Mehmet Ali Erbil'e. Enerjisine hasret kalmışız Mali'nin.
Ne de güzel kaşların var. Ne de güzel kaşların var. Nasıl çekmek ister Osman Aga. Ve gece başlıyor. İşte Türkiye'nin en özgün türkü sanatçısı, Türk halk müziği.
Yavuz Bingöl sahnede devleşti.
Hadi gidelim Leyla'm, ben yoluna kurban.